Herkese merhaba. Bugün sizlerle BİM mağazasının dört Haziran iki bin yirmi dört Salı günü aktüel kataloğunda öne çıkan ürünlerini göreceğiz. Bu hafta kataloğumuzda çeşitli gıda ve temizlik ürünleri, güneş koruyucu kremler, kozmetik ürünleri ve bebek ürünleri bulunuyor. Hadi ürünleri ve fiyatları inceleyelim. Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilo yüz seksen beş T L. Kuzucu yarım yağlı tost peyniri bir kilo beş yüz gram iki yüz kırk dokuz T L. Kerem labne beş yüz kırk gram, üç adet, yetmiş dört T L elli kuruş. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilo yüz kırk yedi T L elli kuruş. Aknaz az yağlı beyaz peynir bir kilo doksan dokuz T L. Gündoğdu sade yağ iki yüz gram doksan beş T L. Altın Kılıç orman meyveli kefir bir litre kırk yedi T L elli kuruş. Dost yağlı ayran iki litre kırk iki T L elli kuruş. Sek naneli ayran üç yüz mililitre dokuz T L doksan kuruş. Nesquik kakaolu süt altı çarpı yüz seksen mililitre altmış beş T L. Sek yağlı süt bir litre yirmi bir T L elli kuruş. Sek kuark çeşitleri yüz kırk gram yirmi bir T L elli kuruş. Sek taze peynir çeşitleri yüz elli gram otuz dört T L elli kuruş. Nutella kakaolu fındık kreması yedi yüz elli gram yüz kırk sekiz T L yetmiş beş kuruş. Nora tam buğday un iki kilo otuz dokuz T L elli kuruş. Çiftçi keten tohumu, maş fasulyesi, siyez bulgur, iç bakla yirmi altı T L. Filiz tam buğday burgu makarna üç yüz elli gram on yedi T L elli kuruş. Duru chia tohumu seksen gram, on paket, on altı T L elli kuruş. Doktor Oetker Yogatala limonlu cheesecake seksen üç gram ve orman meyveli altmış dokuz gram on dört T L yetmiş beş kuruş. Master Nut yer fıstıklı krokan yüz elli gram, beş paket, yirmi dört T L elli kuruş. Master Nut yer fıstıklı granola bar yüz elli gram, beş paket, yirmi dört T L elli kuruş. Nivea güneş koruyucu jel krem yüz yetmiş beş mililitre otuz faktör üç yüz kırk beş T L. Nivea nemlendirici çocuk güneş kremi elli faktör üç yüz kırk beş T L. Nivea bronzlaştırıcı güneş yağı iki yüz mililitre iki yüz doksan beş T L. Nivea A Q on sıkılaştırıcı vücut losyonu iki yüz elli mililitre doksan beş T L. Garnier Amber Solaire bronzlaştırıcı yağ iki yüz mililitre iki yüz doksan dokuz T L. Garnier Amber Solaire çocuk güneş koruyucu sprey elli faktör üç yüz yetmiş beş T L. Garnier Amber Solaire güneş koruyucu sprey elli faktör üç yüz yetmiş beş T L. Dermokil sprey güneş koruyucu elli faktör parlama karşıtı yüz doksan dokuz T L. Enci Sun güneş koruyucu yüz kremi elli mililitre ton eşitleyici yüz dokuz T L. Sebamed çocuk güneş koruyucu süt elli faktör iki yüz doksan dokuz T L.
Sebamed güneş kremi elli faktör iki yüz doksan dokuz T L. Dermokil güneş kremi elli faktör parlama karşıtı yüz kırk beş T L. Dermokil çocuk sprey güneş koruyucu elli faktör yüz doksan beş T L. Enci Sun çocuk güneş koruyucu sprey iki yüz mililitre elli faktör yüz seksen dokuz T L. Enci Sun güneş koruyucu sprey elli faktör yüz yetmiş dokuz T L. Tokalon güneş koruyucu yüz kremi altmış mililitre ton dengeleyici ve aydınlatıcı yaşlanma ve leke karşıtı yüz on dokuz T L. Tokalon çocuk güneş koruyucu krem elli faktör yüz elli dokuz T L. Newgen yüz bakım serumu otuz mililitre mavi ışık korumalı aydınlatıcı yetmiş beş T L. Newgen U V korumalı el kremi otuz faktör elli dokuz T L. Signal diş fırçası seyahat seti kırk üç T L elli kuruş. Klederm aloe vera jel üç yüz mililitre kırk beş T L. Palmolive duş jeli beş yüz mililitre sandal ağacı. Sif krem gold beş yüz mililitre yirmi altı T L elli kuruş. Doğa yüzey temizleyici beyaz sabun yirmi beş T L elli kuruş. Domestos W C Blok doksan dokuz T L elli kuruş. Deep Fresh ıslak havlu Lovely yüz, L yirmi beş T L. Bebek bezi ultra fırsat paketi iki yüz seksen beş T L. Organizer çanta yüz otuz dokuz T L. Hijyenik ped gece yetmiş dokuz T L yetmiş beş kuruş. Günlük ped altmış beş T L yetmiş beş kuruş. Hijyenik ped normal yetmiş dokuz T L yetmiş beş kuruş. Enci vücut spreyi yüz mililitre otuz dokuz T L elli kuruş. Shella Capital deodorant kadın, erkek yüz mililitre otuz iki T L elli kuruş. Epi tüy dökücü krem yüz mililitre otuz yedi T L elli kuruş. Rexona Roll on kadın, erkek elli mililitre yetmiş iki T L elli kuruş. Remove tüy dökücü krem erkek yüz mililitre. Kasili slip kadın small medium, large X large doksan dokuz T L. Kasili büstiyer slip takım medium ve large beden yüz on dokuz T L. Natural Love seyahat seti elli dokuz T L elli kuruş. Natural Love mini file çantalı makyaj fırça seti yüz on dokuz T L.